Büyülü kek isteyen kumrular kimdi, kimdi, kimdi? Söyle bana nereye bırakayım Emin abi?
Adres.
Adrese gidi gidi vereyim.
Efendim?
Gülriz. Buluşup konuşmamız lazım.
Niye? Ne konuşacağız ki? Geçen gün sahilde konuştuk işte yeterince.
Bak bana izah etmen gereken şeyler var hala. Ayrıca ben konuştum. Sen bir şey demedin.
Ne diyecektim? Saydın, döktün, çekip gittin sonra.
Haksız mıydım?
Sen beni hiç sevmemişsin Emin. Çünkü seven insan böyle hak peşinde koşmaz. Kin gütmez. Senin ruhun nefret bürümüş. Çünkü sen bir kere bile benim nasıl olduğumu, ne hissettiğimi sormadın.
Ama...
Ama haklı olduğum bir taraf var tabii. Doğru. Senin karşına bir daha hiç çıkmamalıydım. Özür dilerim.
Hayrola sevgili kardeşim? Ne oldu? Her şey istediğin gibi gitmiyor. Hiç bana öyle bakma Gülriz. Şu anda ne yaşıyorsan benimle hiçbir alakası yok. Sen de Ateş'te istediğinizi yapabilirsiniz. Tabii şimdilik.
Al işte. Görüyor musunuz? Soru kendisine gelince nasıl da savuşturdu.
Aa, neyi savuşturacağım ayol? Benim herkes biliyor hayatımda. Benim tek ve bir tanecik aşkım şüphem. O zaman çeviriyorum. Aa, sana geldi. <laughs> Doğruluk mu cesaret mi ateş?
Doğruluk olsun bari.
İyi, soruyorum o zaman. Karına aşık mısın?
Hem de çok.
Ha. Nereden bileceğiz biz onu? Hadi ispatla o zaman.
O ne demek şimdi Süheyla? İyi misin sen? Ne demek ispatla? Belli olmuyor mu halimizden?
Olmuyor. Hadi öpüşün.
Hayda.
Ne öpüşmesi ya?
Şimdi sen de yani nereden çıkıyorsun Süheyla öpüşün öpüşün.
Yok söyle, abartın ama sen de öyle. Aa, aile var burada.
Abla ne diyorsun sen öpüşmek falan? Çocuk var burada.
Oğlum geçen gün sen demedin mi ya evlensek çocuğumuz olurdu diye? Hayırdır şimdi çocuk oldun?
Hem biz utanırız öyle herkesin içinde, olur mu ya? Ayıp.
Ben istemem öyle ya. Herkesin içinde mıç mıç mıç.
Hay ağzın bal yesin be abi. Ayıp.
Bu ne canım ergen gibi.
Şüpüm sen yine konuşmaya başladın, bir susar mısın?
Susamam söyle, kusura bakma. Ben öyle ayıp bunlar. Yani ben geleyim seni öpeyim. Sonra Ateş öpmeyeyim.
Abi.
Böyle dudak tiryakisi gibi dolaşayım her tarafı diye. Saçmalama ben. Yani öyle herkes birbirini öpsün. Ne küçüğe saygı, ne büyüğe sevgi. İstemez. Kalsın.
Büyüğe saygı küçüğe.
Yani.
Ay hiç hoş değil. Hiç.
Gerek yok ya. Arkadaşlar gerçekten bu oyunu artık bırakalım mı ya? Vazgeçelim ya. Bu nedir ya?
Evet ya ben de sıkıldım, oynamıyorum abla. Neymiş bu böyle ama.
Harbiden yemişim böyle oyunu ya.
Valla ben de sıkıldım, oynamıyorum. Oynamayacağım. Ayşe. Biz sen şöyle bir yürüyelim mi?
Sebep?
Ya yürüyelim işte şöyle.
Niye?
Kızım sıkıştım yahu. Hadi gel şöyle yürüyelim.
Sen git arabaya bak.
Abi baktım ben arabaya, olmuyor. Giderken bakacağız işte bir çaresine. Allah Allah Demir. Atsana topu. Aslan kardeşim benim.
Şüpüm hadi biz oynamaya devam edelim mi?
İstemiyorum. Ben bundan sonra çiçek böcek falan bir şeyler duymak istiyorum.
Ya gerçek aşksan?